Eğitimhane'den herkese merhabalar. Her ay olduğu gibi örnek matematik sorularının çözümlerini sizler için yapıyoruz. Bugün ise iki bin yirmi iki L G S Ocak ayı örnek matematik sorularının çözümlerini sizler için yapacağız. İlk soruyla başlayalım. Birinci soruda A B C'de birer doğal sayı olmak üzere köklü ifadelerle ilgili bize üç tane kural vermiş. Bir köklü ifadenin karesi alınıp kök içine alınabilir veya köklü ifadeler arkadaşlar kök b parantezine alırsa a artı c çarpı kök b olur veya yine aynı şekilde kök b parantezine alınırsa arada eksi varsa a eksi c çarpı kök b olur. Şimdi sorumuza bakalım. Bir yüzünün alanı otuz altı kök iki santimetre kare olan dikdörtgen biçimdeki bir kağıt şekil birde verilmiştir. Ön yüzü turuncu, arka yüzü mavi renkli olan bu kağıt kısa kenarı uzun kenarı ile çakışacak biçimde köşelerinden şekil ikideki gibi katlanmıştır. Şekil ikide gösterilen mavi bölgelerin alanları toplamı on sekiz santimetre kareymiş. O zaman her bir mavi bölgemiz eşit çünkü bunlar birbirine, her biri dokuz santimetre kare olacak. Buna göre A B kenarının santimetre cinsinden uzunluğu ardışık iki doğal sayı arasındadır. Hangi ardışık iki doğal sayı arasındadır diyor bize. Arkadaşlar şimdi bunu biz katladığımız için şöyle açık şeklini düşünün. Bu kenarla karşıdaki eşit olacak ve eşit uzunlukta katladığımız için şu kenarla da karşıdaki birbirine eşit olmak zorunda. Yani burada bir kare oluşuyor. Bu e, karenin bir kenarına A diyelim. Burada bir üçgenimiz var. Üçgenin alanı, dik üçgenin alanı şöyle bulunur. A kare bölü iki ile bulunur. Bunu da dokuza eşitliyoruz. İçler dışlar yaptık. A kare eşittir on sekiz. O zaman A eşittir karekök on sekiz. Yani üç kök iki diyoruz. Neden? dokuz çarpı iki olduğu için. O zaman biz e, dikdörtgenimizin kısa kenarını bulduk. üç kök iki. Karşısı da üç kök iki. Sonra uzun kenarına B diyelim. Bu dikdörtgenin alanı otuz altı kök iki santimetre idi. O zaman B çarpı üç kök iki, yani kısa kenar çarpı uzun kenar dikdörtgenin alanını verecek. otuz altı kök ikiyi verecek. Kök ikiler sadeleşsin. O zaman üç B eşittir otuz altı yazalım. Her tarafı üçe bölünce B eşittir on iki olacak. Demek ki dikdörtgenin uzun kenarı on iki santimetre. Şimdi bize A B kenarını soruyordu. Yani şurayı soruyor çocuklar. Buraya x diyelim. Bunun açık şeklini şu şekilde yazıyorum. Biz üç kök iki bulmuştuk. Şurası da üç kök iki. O zaman şu kısımda üç kök iki olacak. Çünkü A'yı üç kök iki bulmuştuk. O zaman A B'nin uzunluğu eşittir on iki eksi üç kök iki, üç kök iki daha altı kök iki olacak.
Acaba altı kök iki hangi sayıların aralığında? Biz bu altı kök ikinin çocuklar karesini alalım. Ya da altı kök ikinin karesini alın, içeri alın. altının karesi çocuklar otuz altı çarpı iki kök yetmiş iki yapacak. yetmiş iki hangi sayıların kareleri aralığında onu düşünelim. Karekök yetmiş iki şöyle yazalım. sekizin karesi çocuklar altmış dört. dokuzun karesi seksen bir. Şöyle güzel yazayım. dokuzun karesi seksen bir. O zaman altı kök iki sekiz ile dokuz arasında olan bir sayı. O zaman on ikiden ne çıkaracaksınız? on ikiden sekizi çıkarsak dört olur. on ikiden dokuzu çıkarsak üç olur. Demek ki on iki eksi altı kök iki yani A B uzunluğu üç ile dört arasında bir sayı olmalı. Cevabımız onun için B şıkkı oluyor burada. Geldik ikinci soruya. İkinci soru nispeten daha kolay bir soru. Şimdi sorumuza bakacak olursak kare şeklindeki bir kağıdın bir yüzü aşağıdaki gibi dikdörtgensel ve karesel bölgelere ayrılmıştır. Aynı harflerle gösterilen bölgeler eş ve C karesel bölgesinin her birinin alanı dört x kare santimetredir. O zaman dört x kare olduğuna göre C bölgesinin her bir kenarı iki x olmalı. Şunlara iki x yazıyorum. Hatta burayı biraz daha büyütelim, daha rahat yazmamız açısından. Bunlara iki x yazdık. Peki bize ne soruyor? Buna da bakalım. Buna göre başlangıçta verilen kare şeklindeki kağıdın çevresinin uzunluğunu santimetre cinsinden veren cebirsel ifadeyi bulunuz diyor bize. Buralara çocuklar iki x yazdık. O zaman aşağıya da iki x yazmak zorundayız. Dikkat ederseniz şurası altı x yaptı. Dolayısıyla B'nin bir kenarı altı x, yani şuradan şuraya altı x. altı idi. iki burada, iki burada, dört. O zaman B bölgesinin kısa kenarı iki x olacak. Şuraya da iki x yazabilirsiniz artık. Sonra topladık. on x yaptı. Demek ki karemizin bir kenarı şöyle on x olacak. Bu bir kare olduğu için bu tarafta on x olacak. Dolayısıyla karenin dört kenarı olduğu için dört çarpı on x'ten cevabımız kırk x olacak. Yani C şıkkı oluyor. Üçüncü sorusu arkadaşlar grafiklerle ilgili bir sorumuz var. Ee, dikkat edilmesi gereken bir soru. Bir pizzacıda mantar, sucuk, biber ve zeytin kullanılarak dört malzemeli pizzalar yapılmaktadır.
Her bir pizza için kullanılan malzeme miktarının oranı sabittir. Kullanılan malzemelerin başlangıçtaki ve belirli sayıda pizza yapıldıktan sonra kalan miktar aşağıdaki kareli zeminde sütun grafiğinde gösterilmiştir. Şimdi burada sarı e, sütun başlangıçtaki malzeme miktarı, mavi sütun ise belirli bir sayıda pizza yapıldıktan sonra kalan malzeme miktarını gösteriyormuş. E, pizza yapımına başlandıktan bir süre sonra bu malzemelerden biri bitiyor. Biten malzemeden başlangıçtaki miktar kadar temin edilerek diğer malzemelerden biri bitene kadar pizza yapımına devam ediliyor. Buna göre son durumda kalan malzeme miktarının dağılımını gösteren daire grafiği aşağıdakilerden hangisidir diyor bize. Şimdi şurayı silelim. Daha rahat çözmemiz açısından. Zaten soruyu okuduk. Grafik üzerinden gideceğiz şimdi. Şimdi dikkat edelim arkadaşlar. İlk bitecek olan malzememiz zeytin olacak burada. Zeytinden beş tane giderse, bir beş tane daha giderse mantardan arkadaşlar iki tane gitmişti. iki tane daha gidecek. Burada mantardan altı x'lik diyelim, altı birimlik malzememiz kalmış olacak. Sonra sucuğa bakalım. Ee, zeytin beş taneydi. beş tane daha giderse bakın buradan dört gitmiş. Bir dört daha gidecek. iki tane kalacak. iki bölmemiz kalacak. Sonra bibere gelelim. Biber bir üç gidecek. Bir üç daha gidecek. O zaman buradan da dört birimlik malzememiz kalmış olacak. Sonra ikinci bitecek olan malzememiz burada sucuk olacak. Sucuk Sucuk arkadaşlar iki birim daha gidecek. Sucuk dört birim gittiğinde mantar iki birim bitiyordu. O zaman mantardan bir birim daha gidecek. Yani kaldı beş birim. Sucuk bitti zaten, sıfırlandı. Şimdi zeytine gelelim. Zeytin yine on birim eklendi. on birim eklendi. Şimdi sucuk eğer iki birim giderse zeytin bunun yarısı kadar gider. Çünkü dikkat edin dört iken bu beş birim gidiyordu. iki iken o zaman iki buçuk daha gidecek. Eksi iki buçuk. Kalacak burada yedi buçuk birim zeytin kalmış olacak. Şimdi bibere gelelim. E, biber e, sucuk dört birim gittiğinde üç birim tüketiliyor. iki birim gittiğinde bir buçuk daha gider. Şuradan bir buçuk daha çıkaracaksınız. Bir buçuk daha çıkarınca burası da iki buçuk olacak. O zaman son kalan malzemelerimiz mantardan beş birim var. Zeytinden yedi buçuk birim var. Ve biberden iki buçuk birim var. Bunlar dikkat edersen iki buçuğun katları. Bu iki buçuğun iki katı, bu iki buçuğun üç katı, bu da iki buçuğun bir katı oldu. Artık orayla işim yok. Topluyorum. Burası altı kat yaptı. Yani altının katı oldu malzemelerin toplamı. Daire grafiğimiz üç yüz altmış derece ile gösterildiği için altıya bölüyorum. üç yüz altmış bölü altı altmış derece oldu. Şimdi mantar iki birim olduğu için altmış ile ikiyi çarparım. Burası yüz yirmi dereceyi gösterecek. Biber üç birim olduğu için altmış ile üçü çarp yüz seksen dereceyi gösterecek. Pardon, zeytin. Biber ise bir birim olduğu için zaten altmış derece olacak. Şimdi buna uygun olarak zeytin en büyük olmalı. Sonra mantar yüz yirmi derece, biber de altmış derece görecek şekilde cevabımız burada D şıkkı oluyor. Geldik dördüncü soruya. Dördüncü soruda EBOB EKOK konusuyla ilgili bir sorumuz var. A ve B radyolarında saat ondan başlayan müzik programları yayınlanmaktadır. A radyosu her on iki dakikalık müzik yayınında ardından dört dakikalık reklam yayınlıyormuş. Şimdi yazalım, not alalım bunu. A radyosu on iki dakika müzik, dört dakika reklam. B radyosu ise on altı dakika müzik, dört dakika reklam yayınlıyormuş. Bu programdan başladıktan bir süre sonra Banu aynı anda A ve B radyolarını açtığında her iki radyoda da reklam yayını vardır. Her iki programda müzik ile yayına başladığına göre Banu'nun radyolar açtığı saat aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor bize. Şimdi toplayalım. A radyosu her on altı dakikada bir aynı döngüyü yapıyor. Şuraya on altı yazacağız. B radyosu da her yirmi dakikada bir aynı döngüyü yapıyor. O zaman on altı ile yirminin ekokunu bulalım. ikiye böl sekiz, on, ikiye böl dört, beş, bir daha ikiye böl iki, beş, ikiye böl bir, beşe böl sıfır. Şimdi bu sayıları çarpalım. Yani ikinin beşinci dördüncü kuvveti çarpı beş yapacağız. Yani on altı kere beş seksen. Her seksen dakikada bir bu döngü devam ediyor. Şimdi seksen dakika çocuklar bizim için seksen dakika, bir saat yirmi dakikadır. O zaman e, saat ona bir saat yirmi dakika ekleyelim. Topladık sıfır, iki, on bir yirmi oldu saatimiz. Saat on bir yirmide çocuklar e, her iki radyoda müzik yayını bitmiş olur. Yani on bir yirmi birde artık e, reklam yayını başlayacağı için cevabımız burada C şıkkı, pardon e, özür diliyorum. on bir yirmide e, yayın bitti. on bir on sekizde arkadaşlar reklam yayını olur. Çünkü on bir yirmide artık tekrar müziğe başlayacaklar. Diyeceksiniz e, niye şöyle yapmadık? Şimdi on bir yirmi idi. Eğer biz e, A radyosuna göre düşünürsek buradan dört çıkarırsanız, dört dakika çıkarırsanız on bir on altıya kadar A radyosu müzik yapacak. on bir on beşte müzik yayını vardır A radyosunda. Yine A şıkkı olmuyor. Ee, diğer şıklar zaten olmuyor. Çünkü müzik yayını devam ediyor. on bir yirmiden sonra müzik yayını devam ediyor. Ee, bu şekilde düşünüyoruz. Onun için cevabımız burada B şıkkı olacak. Ee, gelelim beşinci soruya. Şimdi beşinci sorumuz bir olasılık sorusu ama e, sizi zorlayacak bir soru açıkçası. Dikkat edilmesi gereken bir soru. Ben size yöntemini vereceğim şimdi. Bir olayın olasılığı istenilen e, olası durumların sayısı bölü tüm olası durumların sayısı olarak yazılır. Bir masanın üstünde e, renkleri dışında özdeş olan yirmi adet maden suyu, şuradan yirmi adet var yazalım. on adet de e, meyve suyu varmış. on altı adet de meyve suyumuz varmış. Bu şişelerden belirli sayıda alınıp A kutusuna, kalan şişeler B kutusuna yerleştiriliyor. Tamam. A kutusundan rastgele alınan bir şişenin maden suyu olma olasılığı bir bölü dört. Buna göre B kutusundan rastgele alınan bir şişenin maden suyu olma olasılığı en fazla kaçtır diyor. Şimdi bir bölü dört ya, biz şöyle yapalım bunu. X bölü dört x olarak alalım. O zaman burada maden suyu sayımız e, x olacak. Şu da toplam olacak. A kutusuna yerleştirenler tabii. Toplam dört x tane var. X tanesi maden suyu. Peki geri kalan e, maden suyu sayım yirmi taneydi. yirmi eksi x tane maden suyum var bölü toplam şurası otuz altı yaptığı için toplam kalan otuz altı eksi dört x olacak. Şimdi burada x'e öyle bir değer verin ki pay ve payda birbirine çok yakın olsun. Pay ve payda birbirine ne kadar yakın olursa olasılığımız büyük olacak. Tabii paydamız daha küçük olacak burada. Pardon, paydamız daha büyük olacak. Eğer paydamızı daha küçük yaparsanız verdiğiniz sayıyı değiştirin. Şimdi deneyelim. X yerine bir verelim. X yerine bir verirseniz şurası on dokuz bölü otuz iki yapacak. Devam ediyorum. X yerine iki veriyorum.
E, yirmiden iki çıktı. on sekiz bölü dört kere iki sekiz, otuz altıdan sekiz çıktı. yirmi sekiz. X'e üç verelim. on yedi. Peki dört kere üç on iki. Burası da yirmi dört yaptı. Devam edelim. X'e dört verelim. dört verince on altı. dört kere dört on altı. on altı bölü yirmi yaptı. X'e beş verelim. beş verince arkadaşlar on beş bölü dört kere beş yirmi, on altı. Bakın pay ve payda birbirine oldukça yakın oldu. altı verirseniz burada e, ne çıkıyor? on dört bölü yirmi dört, e, on iki çıkıyor. Yani payda daha küçük olduğu için bu bir olasılık zaten belirtmez. Onun için cevabımız burada C şıkkı oluyor. Gelelim altıncı soruya. Altıncı sorumuz yine bir olasılık sorumuz. Bu diğeri gibi o kadar zor değil. Rahatlıkla yapabilirsiniz. Şimdi bir olayın olasılığı zaten biliyorduk, az önce bize vermişti. Bir boya fabrikasında beyaz ve kırmızı renkli boya dolumu yapan dört makine vardır. Bu makinelerin belirli sürelerde doldurdukları özdeş boya tenekelerinin sayıları aşağıda tabloda gösterilmiştir. Ee, şimdi bir, bu dört makine aralıksız bir saat çalıştıktan sonra bakın bir saat diyor. Doldurulan tüm tenekeler arasında rastgele alınan bir tenekenin birinci makinede doldurulmuş olma olasılığı dördüncü makinede doldurulmuş olma olasılığına eşittir. Şimdi birinci makine on beş dakika çalışmış. üç tane beyaz e, doldurmuş. O zaman altmış dakika çalışırsa bunu dört ile çarpacaksınız şurayı. dört ile çarp on iki. Bunu dört ile çarp. Burası da arkadaşlar dört olacak. Toplamı da dört ile çarparsanız on altı olur. İkinci makine altmış dakika çalışırsa on dakikada dört tane üretiyorsa altı kat olduğu için altı ile çarp dördü yirmi dört. altı ile ikiyi çarp on iki. altı ile altıyı çarp şurası otuz altı. altmış dakika çalışırsa şimdi yirmi dakikada beş tane üretiyorsa altmış dakika üç katı olduğu için üç ile çarp on beş, üç ile çarp dokuz, üç ile çarp yirmi dört. Şimdi altmış dakika çalışacaktı dördüncü makinede otuz dakikada e, altmış dakikaya göre yarısı kadar olduğu için iki ile çarpacağız. Şurası on iki, şurası iki x. Toplamımız da on iki artı iki x olacak. Şimdi birinci makinenin ürettiği e, madde miktarıyla dördüncü makinenin ürettiği madde miktarı birbirine eşit olmalı. Çünkü olasılıkları eşit. O zaman yazalım. Şöyle bir denklem kuralım. iki x artı on altı. E, düzeltiyorum. iki x artı on iki olacak.
eşittir on altı yazıyoruz. Buradan iki x eşittir dört, x eşittir iki oldu. X'i bulduk. Peki x yerine iki yazınca şurası da on altı olacak. Ne diyor? Buna göre tüm tenekeler arasından rastgele alınan bir tenekenin kırmızı boya ile doldurulmuş olma olasılığı kaçtır? Şimdi kırmızıları toplayalım. dört, on altı, dokuz daha yirmi beş, şurası da dört, yirmi dokuz yaptı. Toplam teneke sayısı, yani şu sayıları topluyoruz. on altı, otuz altı daha elli iki, yirmi dört daha yetmiş altı, on altı daha doksan iki yapacağı için cevabımız yirmi dokuz bölü doksan iki oluyor. Yani B şıkkı. Yedinci soru ise bir yine grafik sorumuz var. Burada biraz zorlanabilirsiniz ama ben size pratik yolunu anlatayım. bir ton eşittir bin kilogram diye bir notumuz var. Bir mandırada günlük toplanan sütlerin yüzde onu ile tereyağı, yüzde otuzu ile peynir üretilmekteymiş. Bu mandırada yirmi litre sütten bir kilogram tereyağı, beş litre sütten de bir kilogram peynir elde edilmektedir. dört günde üretilen altı ton tereyağının günlere göre dağılımı aşağıda verilmiştir. Şimdi altı ton e, burada tereyağımız var. Yazalım, altı tonumuz var. Yani altı bin kilogram. Bunu arkadaşlar şuraya dikkat edelim. Tereyağını yirmi litre sütten elde ettiğim için bir kilosunu bunu bir de yirmi ile çarpmamız lazım. Şimdi tereyağı süte göre, şunu kaydırdık bir dakika. Evet, tereyağı süte göre e, üçte bir daha e, az sütten elde edildiği için peynire dönüştürmek için bunu bir de üç ile çarpıyoruz. Çünkü burası yüzde on, burası yüzde otuz. Bir de bunu üç ile çarpacağız. Sonra burası e, süt miktarı oldu arkadaşlar. Burası süt miktarı. Her beş litre sütten bir kilogram peynir yapıldığı için buna bunu bir de beşe böleceksiniz. beşe bölelim. beşe böldük yirmi, şurası dört. O zaman şurası dört kere üç on iki. on iki ile de altı bini çarpın. yetmiş iki bin kilogram peynirimiz oldu. Şimdi daire grafiğinden sonuca gidelim. Şimdi birinci gün doksan derece, yani üç yüz altmışın dörtte biri. Yani burası x, burası x ise üç yüz altmışın dörtte biri. Şuraya da yetmiş beş derece geliyor bu arada. Ee, o zaman e, üç yüz altmışın dörtte birini birinci ve üçüncü gün paylaştığı için ben ne yapıyorum? yetmiş iki bini dörde bölüyorum. Bu da on sekiz bin yapıyor. Şurası on sekiz bin. Üçüncü günde on sekiz bin. Peki ikinci gün nasıl bulacağız? Orantı kuralım. Şimdi doksan dereceye karşılık on sekiz bin kilogram geliyor. Yani on sekiz ton tereyağı geldiğine göre yüz beş dereceye yüz beş derece kaç kilo gelir onu bulacaksınız. Şimdi içler dışlar yaptık. on sekiz çarpı yüz beş eşittir doksan çarpı x. Sadeleştirelim. on sekize böl beş, yüz beşi beşe böl yirmi bir. O zaman buradan x eşittir yirmi bir olacak. O zaman ikinci gün yirmi bir kilogram olacak. Şimdi grafiklerimize bakalım. Birinci ve üçüncü gün on sekiz on sekiz A şıkkı olur. Bakın dikkat edin. B şıkkı da olur. Peki şeyi bulmamız lazım. O zaman yetmiş beş ile de oranlamamız lazım. Yine aynı şekilde doksana karşı on sekiz ise yetmiş beşe karşı kaçtır? Yine aynı şekilde sadeleştirirseniz burası beş olur. beş x eşittir yetmiş beş. beşe bölün x eşittir on beş olacak. O zaman e, dördüncü güne karşı da on beş olacak. Bunu veren şıkkımız A şıkkı olduğu için cevabımız burada A şıkkı oluyor. Evet, sekizinci sorudayız. sekizinci sorumuzda F kısa kenarın uzunluğu x santimetre olan iki x santimetre olan şekil birdeki resmi sadece uzun kenarını bilgisayardaki bir program yardımıyla uzatıyor. Şimdi sadece uzun kenarını uzatıyormuş. Daha sonra elde ettiği bu resmi alanları birbirine eşit olan dikdörtgen şeklindeki üç parça ayırarak şekil ikide gösterilen parçalı tabloyu oluşturuyor. Tamam. Şekil birdeki resmin yüzey alanının şekil ikideki verilen parçalı tablonun toplam yüzey alanına oranı bir bölü üçtür. Buna göre şekil iki, birde verilen tablonun çevresinin uzunluğunu santimetre cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi şu alanlar, şu üç parçanın alanları birbirine eşitmiş. Şimdi bu parçanın kısa kenarı iki x, şu parçanın ise kısa kenarı x. Şimdi bu parçanın uzun kenarı y, bu parçanın kısa kenarı y bölü iki olmalı ki çarpımları x y olsun. Bakın buradaki alanımız x çarpı y. Buradaki alanımızın da x çarpı y olması için e, uzun kenarımız y bölü iki olmalı. Şimdi şunu kullanalım. Şekil birdeki resmi yüzey alanının, şimdi bunun uzun kenarına biz burada A, K diyelim. Bunun alanı arkadaşlar şuraya yazayım. iki x çarpı K olacak. Bunun e, şekil ikideki verilen parçalı tablonun toplam yüzey alanına oranı bir bölü üç. Şimdi toplam alanımız kısa kenarımız iki x'ti. Uzun kenarımız şuradan şuraya hesaplarsanız y buradan var. Y bölü iki buradan var. Yani üç y bölü iki olacak. O zaman iki x çarpı üç y bölü iki eşittir bir bölü üç yazacağız. iki x'ler gitti. Şunu ters çevirip çarparsak şurada yapalım. iki k bölü üç y eşittir bir bölü üç. İçler dışlar yapıyoruz. Buradan iki K eşittir. Pardon altı K eşittir üç Y. Her tarafı altıya bölerseniz K Y bölü iki olacak. Yani ilk baştaki tablonun uzun kenarı Y bölü iki olmuş oluyor. Bize ne diyor? Bu tablonun çevresini soruyor. Şöyle düşünün. Şurası iki x, şurası y bölü iki, şurası da y bölü iki, burası da iki x. Şimdi şunların toplamı zaten dört x. Y bölü iki ile y bölü ikinin toplamı da y yaptığı için cevabımız dört x artı y olacak. Yani A şıkkı cevabımız. Evet, geldik dokuzuncu soruya. dokuzuncu soruda aşağıda her birinde on adet bilye bulunan dokuz küre verilmiştir. Bu kürelerin her biri birer kez döndürülüp doldurulduğunda her birinden en fazla on bilye altlarındaki kutucuklara düşüyor. Bilye düşen kutucuklardaki bilye sayısı yanlarındaki onun kuvveti ile gösterilen üslü ifadelere katsayı olarak yazılıyor. Daha sonra oluşan bu sayılar toplanıp bir ondalık gösterim elde ediliyor. Bu şekilde elde edilen ondalık gösterim arkadaşlar yüz virgül bir olduğuna göre kutucuklara düşen toplam bilye sayısı en fazla kaçtır? Şimdi buraya diyelim ki on tane bilye düşsün. Şuraya dokuz tane, şuraya on tane, buraya dokuz tane, buraya da dokuz tane düşsün. Bakalım yapacak mı? Şimdi burası on çarpı on üzeri eksi üçtü. Yani on üzeri eksi iki yapacak bu çarpımı yaparsak. Buradan buradan bir tane daha gelecek. Şurada on tane bilye olmuş olacak. Yani on çarpı on üzeri eksi iki, yani on üzeri eksi bir olacak. Buradan bir tane daha buraya gelmiş olacak. Yani şurası on bir çarpı on üzeri eksi bir olacak. Bunun arkadaşlar on tanesini bu tarafa aktarıyoruz. Bir tane olarak birler basamağına geçer. Yani şurası on çarpı on üzeri sıfır olacak. Bunu da bir tane olarak yan tarafa aktarıyoruz. Bu da on üzeri bir olacak. Bu da yüzler basamağına bir olarak aktarılır. Dolayısıyla bizim yüzler basamağımız bir oldu. Onlar basamağımızda sıfır tane kaldı. Birler basamağımızda sıfır tane kaldı. Burası on bir taneydi, on tanesi gitti. Bir tane kaldı. Diğerleri zaten sıfır sıfır oldu, yazılmaz. Demek ki bilye sayımız dokuz, dokuz, on, dokuz, on. Toplarsanız en fazla kırk yedi tane olmuş olur. Gelelim onuncu soruya. Geldik onuncu soruya arkadaşlar. Bir olasılık sorumuz ama içinde kombinasyon da barındırıyor. Biraz zorlanabileceğiniz bir soru olabilir. Ee, bir olayın olasılığını zaten yukarıda vermiştik. Yaren yeni aldığı bilgisayarına giriş yaparken kullanılmak üzere üç basamaklı bir sayıyı parola olarak belirleyecektir. Yaren'in beş, altı, yedi rakamlarından herhangi ikisini kullanarak, bakın iki tane kullanıyoruz. Ee, bu parolada aynı rakamlar yan yana olacaktır. Aynı rakamlar.
Buna göre Yaren'in parola olarak belirleyeceği sayının beşe bölünebilme olasılığı kaçtır? Şimdi beşe bölünebilmesi için birler basamağımız beş olacak. Yani sayımız yedi, yedi, beş olabilir. Sonra yedi, beş, beş olabilir. Bir de altı, altı, beş olabilir. altı, beş, beş olabilir. Şimdi birler basamağı beş olacağı için son basamağımız beş. Bir de iki tane aynı rakamı yan yana yazdığımız için ya beşler aynı olacak ya da yediler veya altılar aynı olacak. O zaman istenen durum sayısı dört tane. Peki tüm durum sayısına bakalım. Şimdi rakamlarımız aynı olacak. İki rakamımız yan yana iki tanesi aynı olacak. O zaman sayımız A, A, B olabilir. Başka ee, şöyle yazalım. A, B, B olabilir. Ya da A, B'yi kullanmayayım. E, olası bütün durumları yazabiliriz arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi sonu beş olan kaç tane bulduk? dört, ta-, dört tane. Sonu altı olan bu da dört tane olacak. Sonu yedi olan bu da dört tane olacak. O zaman toplam dört, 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 on iki durum var. O zaman e, olasılığımız istenen dört, toplam on iki, dört bölü on ikiden cevabımız bir bölü üç olur. Evet arkadaşlar, soruların çözümlerini sizler için bitirdik. Birkaç tane gerçekten zorlayıcı sorumuz vardı. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.